Demokrasi atılım. Daha güçlü demokrasi atılım. Daha yüksek. Arka taraftan daha güçlü bir ses.
Babacan ve değerli eşi Sayın Zeynep Babacan'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz.
Coşkuyla, gururla Sayın Başkanım. Türkiye'nin göz bebeği Ali Babacan.
İşte adalet, işte demokrasi, işte liyakat. Değerli eşi Sayın Zeynep Babacan bizlerle.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Pervani'de gurur duyuyoruz, Siirt'te gurur duyuyoruz. Sağ olun. İnşallah, inşallah. Evet, arkadaşlar, şimdi hep beraber bir demokrasi diyelim, demokrasi. Demokrasi. Atılım. Derhal. Bugün. Demokrasi. Atılım. Derhal. Bugün. Demokrasi. Atılım. Derhal. Bugün. Muhteşemsin Siirt, muhteşem. Bu ne güzel coşku böyle. Bu ne güzel heyecan. Bugün Siirt'in içi içine sığmıyor ya. Bugün Siirt bir başka güzel. Maşallah, maşallah. Kadim şehir. Hep beraber ilerleyeceğiz. Hep beraber. Hep beraber ilerleyeceğiz. Kadim şehir Siirt, merhaba. Tillo, Eruh, Şirvan, merhaba. Baykan, Pervari, Kurtalan, merhaba. Merhaba Siirt, merhaba. Fakirullah Hazretlerinin, İbrahim Hakkı Hazretlerinin, alimlerin, evliyaların diyarı, merhaba.
Mezopotamya'yla Anadolu'nun birleştiği topraklar merhaba. Bugün Botan Vadisi'ndeyiz. Bugün yüzyıllarca yıldır tüm kimliklere ev sahipliği yapmış topraklardayız. Bugün Arap'ın, Kürt'ün, Türk'ün evindeyiz bugün. Evimizdeyiz ve evimizde olmaktan da çok mutluyuz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz. Ehlen ve sehlen. Kum bi kerratin. Sağ olun, var olun. Maşallah. Siirt kararını vermiş. Siirt bugün demokrasi diyor. Siirt bugün atılım diyor. Siirt bugün deva diyor, deva. Kararını vermiş Siirt, maşallah. Görünen köy kılavuzu istemez. İşte meydan, işte deva. Türkiye'nin devası sizlersiniz arkadaşlar. Türkiye'nin devası deva kadroları. Hep beraber bu ülkenin yaralarını saracağız inşallah. Hep beraber bu ülkenin dertlerine deva olacağız. Bunu kadro olarak yapacağız. Hep beraber yapacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Demokrasi kazanacak demokrasi. Türkiye devasına kavuşacak, bu hasret bitecek inşallah. Daha önce söylediğim, tekrar ediyorum. Seçimin ertesi gün gazetelerde ne yazacak biliyor musunuz? Seçimin ertesi gün. Beştepe'ye veda, Türkiye'ye deva yazacak gazeteler inşallah. Hep beraber göreceğiz. Hep beraber. Ya eniştelik değişmez ama enişte pek Siirt'e bakmıyor bu aralar ya. Valla bugün Diyarbakır'dan, Batman'dan Siirt'e doğru geldik. Yollar böyle arabayı hoplata hoplata maşallah. Çift yol yapılacak denen yerler bitmemiş. İnşaat bir türlü bitmiyor ya. Kurtalan Siirt arası hala çift yol bitmemiş, kısacık bir şey ya. 20 yılda 20 bin kilometrelik yol yaptık diye övünüyorlar. Fakat enişte Siirt'e bakmıyor belli. Yok ya. Yok yok. Biz onları arkadaşlar bakın. Biz onları uygun bir yerde indireceğiz inşallah. Beştepe'nin gözü kulağı bu meydanda bugün, merak etmeyin. Bakıyor. Ülke nereden nereye gelmiş burada görüyor. Bugün Siirt'in meydanında görüyor, hiç merak etmeyin. İşte bu meydan bize çok şey söylüyor bu meydan. Bu meydan ne diyor? Türkiye'nin yarınları artık DEVA'nın iktidarıyla olacak inşallah diyor. Bu meydan bize söylüyor bunu. Siirt'ten Trabzon'a, Diyarbakır'dan Bursa'ya, Samsun'dan Adana'ya, Antalya'dan İstanbul'a, İzmir'den Ankara'ya kadar her yerde DEVA sandıkları patlatacak inşallah. Göreceğiz. Seçim günü göreceğiz bunu. Meydan şahit meydan. Hep beraber, hep beraber. Memleketimizi hep beraber kurtaracağız. Bakın ben tüm Anadolu'yu, Trakya'yı adım adım geziyorum. En çok duyduğum ifade ne biliyor musunuz? İşte biraz önce sizin dediğiniz kurtarın bizi ifadesi. Türkiye'nin her yerinde bunu söylüyor insanlar. Ama inşallah göreceğiz. Bakın Deva Partisi'nin damlaları var ya, damlaları. Bu damlalar birikiyor, birikiyor, birikiyor. Bu damlalar sel olacak. O selde bütün barajları yıkacak inşallah. Göreceğiz seçim. Ya kadınlar Türkiye'nin baş tacı. Deva hareketi aynı zamanda bir kadın hareketidir.
Deva hareketi gençlerin, kadınların omuzları üzerinde yükselmektedir. Omuz omuza yürüyoruz inşallah. Hep beraber başaracağız. Bakın meydanlar şahit diyorum ya, bugün burada Siirt'te 4. mitingimizi gerçekleştiriyoruz çok şükür. Gaziantep'te, Gebze'de ve Yozgat'ta da on binlerle birlikte büyük bir heyecan yaşadık. Biz bu yola özgür ve zengin bir Türkiye için çıktık. Biz bu yola her bir vatandaşımızın elin Avrupalısının yaşadığı standartlarda yaşaması için çıktık. Gençlerimiz şimdi başka ülkelere gitmek istiyor. Avrupa'ya gitmek istiyor. Niye? Çünkü burada imkan bulamıyorlar. Burada iş bulamıyorlar. Halbuki siz güveni oluştursanız, istikrarı sağlasanız, Türkiye'ye harıl harıl yatırım olsa bizim gençlerimiz burada kalacak, burada çalışacak. Bizim gençlerimizin Avrupa'daki gençlerden hiçbir farkı yok. İmkan sunulmuyor kendilerine, imkan. Fark burada. Hep beraber, gençlerle beraber, kadınlarla beraber, 7'den 70'e tüm Türkiye olarak inşallah geliyoruz. İnşallah. İşte iktidarı değiştirdiğimizde hedeflerimize doğru dev bir adım inşallah atmış olacağız. Ve vesayet kalıntılarının hesaplarını da boşa düşüreceğiz. Devleti sadece ama sadece milletin hizmetine vereceğiz. Devlet millete hizmet etmek içindir. Başka bir şey için değil. Devlet bazı yandaşların, çetelerin, mafyanın yerleşip kendilerine nema sağlayacakları bir yapı değildir. Hepsi kaçtı gitti. Hepsi kaçtı gitti. Bu milletin sağduyusu çok kuvvetli. Bu milletin vicdanı çok güçlü. İnşallah hep beraber kazanacağız. Bu seçimi değerli arkadaşlarım kim kazanacak biliyor musunuz? Bu seçimi çocuğunun beslenme çantasını hazırlamakta güçlük çeken analar babalar kazanacak. Bu seçimi küçük bir hediye alıp da torununa ufak bir hediye almak isteyip de alamayan nineler dedeler kazanacak bu seçimi. Bu seçimi buzdolabını dolduramayan emekliler kazanacak. Bu seçimi açlık sınırının altındaki asgari ücretle geçinmeye çalışan, asgari ücret dahi alamayan, sigortasız çalışmak zorunda olan emekçilerimiz, işçilerimiz kazanacak bu seçimi.
Hayat pahalılığı karşısında inim inim inleyen dar gelirli, sabit gelirli vatandaşlarımız kazanacak. Kıt kanaat imkanlarla üniversite okumuş ama iş bulamamış gençler kazanacak bu seçimi. Bu seçimi dükkanında elektriğini açamayan, sattığı malı yerine koyamayan esnafımız kazanacak. Gübre, mazot, tohum, elektrik fiyatları altında ezilen çiftçimiz kazanacak bu seçimi. Her gün motosikletin tepesinde canını tehlikeye atan kurye arkadaşımız kazanacak bu seçimi. Yazık ettiler ülkeye ya. İnanın çok üzülüyoruz.
Boşalttılar, boşalttılar başkan.
Maalesef Merkez Bankası'nı boşalttılar. Hazineyi boşalttılar. Devletin kasasını boşalttılar. Merkez Bankası'nı borçlu duruma düşürdüler ya. Devletin para basan kurumunu.
Çeteye verdiler.
Bakın arkadaşlarım, bu seçimi başka kim kazanacak? Bu seçimi yargıda aklanmasına rağmen hakları iade edilmeyen KHK'lılar kazanacak. Ayrımcılığa uğrayan, hor görülen insanlar kazanacak bu seçimi. Ülkesi için gecesini gündüzüne katan, alın teriyle çalışan, bileğinin gücüyle çalışanlar kazanacak. İlk seçimde hep beraber güle güle diyoruz. Onda anlaştık. Değerli arkadaşlarım, bakın bu seçimi günde tek öğünle karnını doyurmaya çalışan öğrenci arkadaşlarımız kazanacak. Kazanacak bu seçimi. Yani hep beraber kazanacağız bu seçimi. 85 milyonluk Türkiye'nin haysiyetli ve onurlu insanları kazanacak bu seçimi inşallah. Yani özetle bu seçimi DEVA kadroları kazanacak. DEVA kazanacak, Türkiye kazanacak bu seçimi. Dinliyor, dinliyor, hiç merak etmeyin. Dinliyor. Değerli arkadaşlarım bakın. Söyle. Hep beraber bu millete can olacağız inşallah. Hep beraber. Sağ ol. Seçimden sonra. Değerli
Hasta bir kerata. Mamacita muy bonita, dime.